Can Türk Alagöz şu anda e, telefon diğer ucunda. Can Türk Bey, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Acun.
Can Türk Bey, e, sizin için şöyle bir e, parantez var. E, yani sevgili Can Türk de diyebilirim aslında. E, Ali Koç'la aslında görüşüyor ama vakit yetmediği için yayında e, bağlanamıyor. E, ve e, bize kaldı tekrar sağ olsun. E, evet, seni dinliyoruz Can Türk.
İyi geceler diliyorum. Büyük bir acı. Ülkemizin başı sağ olsun öncelikle. Rabbim tekrar yaşatmasın. Yapılan bağışlar çok değerli elbette. Ama bundan daha değerlisi şu ki acıyı, derdi, zararı paylaşmak için birbiriyle yarışan bir millete sahip olmanın gururu daha büyük. Bu milletin sırtı yere gelmez. Rabbim ülkemize bir daha böyle felaket yaşamasın, yaşatmasın. Biz Alagöz Holding olarak bugüne kadar ilk günden beri deprem bölgesindeyiz. yirmi milyon T L'nin üzerinde aynı yardımlarda bulunduk. Bugün de bu anlamlı gecede Alagöz Holding Iğdır Futbol Kulübü olarak yirmi beş milyon T L bağışta bulunmak istiyoruz.
Can Türk Bey, burada hemen çok kısa yine devreye gireceğim.
yirmi beş milyon T L.
Şimdi e, Ali Koç'tan geldiği için sizin e, telefon arkadaşlara. E, burada da hani şöyle bir şey vardır. Hani Ali Koç'un dostuysa Can Türk Bey için de hani beş milyonun lafı olmaz diye bir teorim var ama bu teori tutacak mı bilmiyorum. Biz bu yirmi beş milyonu otuz milyon yapsak mı diye soruyorum, takdir sizin.
Ee, başımızla birlikte kabul ediyoruz tabii ki. Ali Koç'a da saygılarımı sunuyorum. Dostluğu için teşekkür ediyorum. Size de çok teşekkür ediyorum.
E ben normalde, e, kusura bakmayın, ben normalde yakın olduğum dostlardan böyle yukarı doğru itiyorum ama e, sizin de sonuçta başkanın dostusunuz e, ve zaten ciddi bir miktar ama onu da otuza beraber e, yuvarlasak iyi olur diye düşündüm. Çok teşekkür ediyorum. E, iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere. Sevgili Ali Koç'tan e, geldi isim, e, ona vakit yetmedi. Sağ olsun e, başkanımız dışarıda bana e, yazdırdı. Biz de arkadaşlara verdik. Yunus Bey, iyi akşamlar.
Öyle mi?
Acun Bey, iyi akşamlar Nazlı Hanım.
İyi akşamlar.
Yunus, Kes, Yunus Keskin, Akmercan Holding Genel Müdürü. Öncelikle depremde kaybettiğimiz canlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı ve sabırlar diliyorum. Yaralılara acil şifalar diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun. Depremin birinci gününden beri Adıyaman'dayız. Sizleri Akmercan Adıyaman Doğalgaz Kriz Merkezi'nden arıyorum. iki yüz elli personel ve yüz on araç ile Adıyaman'ın doğalgaz dağıtım şebekesini onarmaya çalışıyoruz. Şirketimizin bağlı olduğu Akmercan Holding deprem bölgelerine yirmi milyon T L'ye yakın aynı yardım göndermiştir. Bu anlamlı gecede ilave olarak Akmercan grubu adına yirmi milyon T L daha AFAD'a nakit yardımda bulunmak istiyoruz.
Yunus Bey, başkan Pardon, söyleyin hemen, hemen çabuk söyleyin.
Allah bir Allah bir daha memleketimize böyle felaket vermesin.
Sa sağ olun, sağ olun.
Bu güzel vatanımızı ve milletimizi korusun.
yirmi milyon lira bağış.
Birlik ve beraberliğimizi daim eylesin diyoruz.
Ee, Yunus Bey, başkanımızdan e, yirmi milyon diye geldi sizin notunuz. E, Acun yirmi milyonluk bir bağış var, kaçırmayalım dedi. Çok güzel. Ben bunu yine klasik bir yirmi beş milyon yapacağım ama yirmi beş milyon nasıl bakarsınız?
Başımızın gözümüzün üstüne Acun Bey. Başkanım söylediyse sizin ricanız da başımız gözümüz üstüne.
Valla çok rahat bir şekilde arttırmanız çok çok anlamlı. O zaman yirmi beş milyon da şimdi çok şey kalmadı mı? Arada bir rakam kalmadı mı? Acaba diyorum bunu bunu böyle bir hep beraber otuz mu yapsak?
O zaman buyurun. Başkanım ve sizin e, hatırınızda bunu otuz milyon lira yapabiliriz Acun Bey.
Valla çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, var olun.
Teşekkür ediyoruz katkılarınız için.
Bizim için çok anlamlı.
Şey, hayırlı geceler diliyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Sağ olun. Sağ olun. Allah daha çok versin.